Adım Onur Eren Kayıkçı, İngilizce tıp öğrencisiyim. SATA Eğitim Koçluğu bize gerekli olan belgelerin bir listesini yolladı. Biz de gerekli yerlere gidip bu belgeleri gerekli koşullar altında çıkartıp SATA'ya yolladık ve kayıt işlemini tamamladık. Konaklama imkanları, öğrenci dostu evlerin miktarı yüksekliğinden rahat olabiliyor. Lakin bazı ihtiyaçlar, giderler yüksek olabiliyor. Market alışverişi gibi bazı ürünler daha pahalı, bazıları daha ucuz olabiliyor. Sırpça dersi alıyoruz. Derslerimiz %100 akademik İngilizce oluyor. Şehirde bir sürü festival oluyor. Kültürel uyum problemi yaşamıyorum. Evet, buraya geldiğimizde sigorta işlemlerine tabi tutulduk. Yani sigortaya tabi tutulduk. Şimdiye kadar hiç kullanmadım çünkü rahatsızlanmadım. Mavi diploma veriyorlar. Avrupa Birliği'nin çalışma şansım oluyor. Ayrıca Türkiye'de tanınırlığım mevcut. Hayır, karşılaşmadım. Hiç ne bir olumsuzluk ne de yanlış anlaşılmayla. Eğitim zor. Profesörlerimiz genellikle anlayışlı olabiliyor. Çalıştıkça geçebiliyor.